Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan rasyonel sayılarda çok adımlı işlemlerle ilgili test çözümü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, burada bir işlem verilmiş, işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar işlem önceliğine dikkat ederek yapmamız gerekiyor. Bu tarz sorularda önce yukarıdaki ve aşağıdaki işlemleri yapıyoruz. Mümkün olduğunca pratik işlem yapmaya çalışacağım. Nasıl pratik toplamayı nasıl yapıyorduk? üç kere beş on beş, üç daha ne yapar? on sekiz bölü beş bölü üç kere beş on beş, iki çıkarsa ne yapar? on beş, iki çıkarsa on üç bölü beş yapar. Bölme işleminde birinci sayı aynen duruyordu. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. Ters çevirip çarparsam beşler gider, ne kalır? on sekiz bölü on üç yapar. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı. Evet, ikinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Bu tarz işlemlere merdiven işlemleri de denilebiliyor arkadaşlar. Merdiven işlemlerinde en alttan başlanır. Burada en altta şu toplama işlemini yapıyorum önce. Ee, iki kere bir iki, bir daha ne yapar? üç bölü iki yapar. Şimdi burada arkadaşlar bölme var, çıkarma var. Önce bölme işlemi yapılır. Yukarıdaki sayı birinci sayı üç. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorum. Ne yapar? iki bölü üç yapar. Burada üçleri sadeleştirirsem ne kalır? iki kalır. Şöyle bir ifade oluştu. iki bölü bir eksi iki. birden iki çıkarsa ne olur arkadaşlar? Eksi bir olur. ikiyi eksi bire bölersek ne yapar? Eksi iki yapar. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi konumuz rasyonel sayılarda işlemler ama dikkat ederseniz tam sayılardaki işlemleri de yapıyorum. Mesela bir eksi iki veya iki bölü eksi bir tam sayılarda dört işlem konusu da içerisinde yer alıyor. Diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada iki tane bölme işlemi var arkadaşlar. Kesir çizgisine göre işlem yapmamız gerekiyor. Şu birincisinde dördü iki bölü üçe bölmemiz isteniyor. dördü yazıyorum. Birinci sayı aynen yazılır. Bakın bu birinci sayı. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. İkinci sayı ne? üç bölü iki ters çevirdim. Eksi ikinci bölme işleminde birinci sayı üç bölü dört. üç bölü dördü olduğu gibi yazarım. Burada üç bölü bir diye düşünürsem ters çevirip çarpmam gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar dörtten iki ile sadeleşirse ne kalır burada? iki kalır. iki kere üç altı. Eksi Burada üçleri sadeleştirirsem ne kalır? bir bölü dört kalır. altı kere dört yirmi dört. bir çıkarsa ne olur? yirmi üç. Bakın pratik çıkarma. Bak ne yaptım? altı ile dördü çarpıyorum. Burada eksi varsa çıkarıyorum. Artı varsa topluyorum. Bölü dört. yirmi üçü, yirmi üç bölü dört. Şıklarda bakın bileşik kesir yok. Bunu tam sayılı kesire çeviriyorum. yirmi üçün içinde dört kaç defadır? beş defadır. Burası dört. Bakın dört kere beş yirmi. O zaman buraya kaç kalır? yirmi üç kalır diyorum. Doğru cevap D şıkkı. Güzel bir soru. Evet, diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır? Bakın arkadaşlar bu tarz işlemlerde nereden başlayacağınızı bilirseniz soruyu çok rahat çözersiniz. Mesela bu işlemde önce e, burayı ve burayı halletmemiz gerekiyor. Daha sonra bölme işlemi, daha sonra toplama işlemi olması gerekiyor. Burada e, pratik toplama yapıyorum. beş kere bir beş, üç daha ne yapar? sekiz bölü beş. Pratik çıkarma yapıyorum. beş kere bir beş, iki çıkarsa nedir? üç bölü beş. Şimdi bölme işlemini yapıyorum. Birinci sayı aynen yazılır. sekiz bölü beş aynen yazıyorum. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. beşleri sadeleştirirsem ne kaldı? sekiz bölü üç. üç artı sekiz bölü üç. Burada ne yapıyorum? Pratik toplama. üç kere üç dokuz. sekiz daha ne yapar? on yedi bölü üç. Şıklarda yine bileşik kesir yok. on yediyi üçe bölüyorum arkadaşlar. Kaç defadır? beş defa. üç kere beş on beş. Burası üç. Bakın üç kere beş on beş. on yedi olması için buraya kaç kalıyor? iki kalıyor. beş tam iki bölü üç diyoruz. Şöyle de yapabilirdik. sekiz bölü üç arkadaşlar iki tam iki bölü üçtür. iki kere üç altı, iki daha sekiz yapar. Şimdi iki tam burada, üç tam da burada, beş tam diyebilirsiniz yani. Evet. Diğer sorumuz. Evet, işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada da ilk nereden başlayacağımızı belirleyelim. Mesela önce buradaki toplama işlemini yapacağım. Daha sonra bölme işlemini yapacağım. En sonda çıkarma işlemini yapacağım. iki kere beş on, dört daha on dört. Bakın hep pratik bölme, pratik toplama, pratik çıkarma yapıyorum. iki kere beş on, dört daha on dört. Bölü beşi aynen yazıyorum. Birinci sayı aynen durur. Birinci sayı budur. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Yani üç bölü iki. Eksi üç diyoruz arkadaşlar. Burada on dört ile ikiyi sadeleştirirsem burada kaç kalır? yedi kalır. üç kere yedi yirmi bir bölü beş. Şimdi burayı da üç bölü bir gibi düşünelim. beş ile çarpalım. Ne yapar? üç kere beş on beş bölü beş. yirmi birden on beş çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? altı bölü beş kalır diyoruz. İsterseniz bunu bir tam bir bölü beş şeklinde de yazabilirsiniz.
Evet. Bir merdiven işlemi daha arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır? Ee, bir önceki soruda, yani önceki sorularda söylemiştik, merdiven işlemlerinde en alttan başlanır. Ee, buradan başlayacağım. Önce burayı hallediyorum. iki kere bir iki, bir daha üç, üç bölü iki. Şimdi burada ne yapacağım? Bölme var, toplama var. Bölmenin önceliği olduğu için bölmeyi yapıyorum. Birinci sayı aynen durur. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. E, bir ile çarpınca bu birin pek etkisi olmadığı için iki bölü üç şeklinde yazılır. Şimdi şöyle bir ifade oluştu. iki artı dört bölü iki artı, bakın ters çevirdiğim için burası iki bölü üç oldu, unutmayın. Şimdi ne yapacağım? Burada toplamayı yapacağım. Ee, iki kere üç altı, iki daha ne yapar? sekiz bölü üç yapar. Şimdi e, arkadaşlar bakın bölme var, toplama var. Bölmenin önceliği vardı. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma şeklindeydi. Önce bölmeyi yapıyorum. dört aynen durur. İkincisini ters çevirip çarparım. Ters çevirirsem ne olur? üç bölü sekiz olur. dört ile sekizi sadeleştirdim. iki. Şöyle bir ifade oluştu. iki artı üç bölü iki. Bu da ne yapar? iki kere iki dört. üç daha ne yapar? yedi bölü iki yapar. Doğru cevap B şıkkı. Evet. Diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın bu da yine merdiven işlemi ve tamamen çıkarma içeren bir işlem. Yine en alttan başlıyorum arkadaşlar. iki kere üç altı. iki çıkartırsam ne kalır? dört bölü üç. Şimdi iki duruyor. iki çarpı ters çevirip çarparsam ne olur? üç bölü dört olur. Şimdi burada arkadaşlar iki ile dördü sadeleştirelim. Ne kalır? üç bölü iki. Şimdi şöyle bir ifade oluştu. dört eksi iki bölü. Şimdi şurada bölmeyi hallettiğimiz için ne kaldı? üç bölü iki kaldı. iki eksi üç bölü iki kaldı. Burası ne yapar? iki kere iki dört. üç çıkarsa ne kalır? bir bölü iki kalır. Şöyle dört eksi. Birinci sayı aynen durur. İkinci sayıyı ters çevirip çarparım. Ters çevirip çarparsam ne olur? iki bölü bir olur. dört eksi dört. dörtten dördü çıkarırsak kaç kalır arkadaşlar? sıfır kalır diyoruz. Doğru cevap D şıkkı. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki işleminin sonucu kaçtır diyor. Burada hem merdiven işlemi var hem ondalık sayı var. Ondalık sayıyı rasyonel sayı şeklinde yazmamız gerekiyor. sıfır tam onda dört nedir arkadaşlar? dört bölü ondur. Şöyle yazalım. on dokuz bölü iki artı bir bölü. Hemen burayı düzenleyelim. bir kere on, on dört daha ne yapar? on dört bölü on yapar. Birinci sayı aynen durur. İkincisini ters çevirip çarparız. iki artı ters çevirip çarparsam ne olur? on bölü on dört olur. Şimdi burada toplama yapıyorum. on dokuz duruyor arkadaşlar. Bakın on dokuza daha gelemedik. iki tane on dört yirmi sekiz. on daha ne yapar? otuz sekiz bölü on dört. Şimdi burada e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Birinci sayı aynen durur. Birinci sayımız ne? on dokuz. İkinci sayıyı ters çevirip çarparız. on dört bölü otuz sekiz. Bakın otuz sekiz bölü on dördü ters çevirip çarptım. Burada e, otuz sekiz ile on dokuz sadeleşir. Burada kaç kalır? iki kalır. Çünkü iki katı. Şöyle bir şey oluştu. on dört yukarıda, iki aşağıda. on dördü ikiye bölersek ne yapar? yedi tam yapar. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Evet arkadaşlar. Şimdi e, şunu söyleyebiliriz. Çok adımlı işlemleri yapabilmeniz için rasyonel sayılarda dört işlemi bilmek zorundasınız. Toplama, çıkartma, çarpma ve bölmeyi. Onun dışında tam sayılarda, işte eksi artı sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi de ekstradan bilmek zorundasınız. Yoksa e, çok adımlı işlemlerde zorlanırsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan rasyonel sayılarda çok adımlı işlemlerle ilgili test çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.